Evet, derece özel sorularımıza logaritma sorusuyla başlıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri n ve 3 üzeri 10 sayılarının basamak sayıları aynı ise n hangi tam sayı değerlerini alabilir diye bir sorumuz var. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim sayı sistemimiz onluk taban sayı sistemidir. Bunu duymuşsunuzdur belki, duymamışsanızdır onluk sayı sistemidir. Neden onluk sayı sistemi ne demek? Yani her onun kuvvetine vardığımızda basamağımız bir artar. Yani mesela 0'dan 9'a kadar bir basamaklı sayılar, 10 olduğu zaman 10'dan 99'a kadar 2 basamaklı sayılar, 100 olduğu zaman 3 basamaklı sayılar. Gördüğünüz gibi onun kuvvetlerinde basamak sayımız artıyor. 10, 100, 1000, 10.000 gibi. Dolayısıyla bizim basamak sayımızın onun kuvvetiyle çok bir alakası var. Biz normalde ne yapıyoruz? Mesela 10 üzeri 3 dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu 1000 demektir. Ve 3 sıfır vardır, bir de başında 1 vardır, 4 basamaklıdır diyoruz. Bunun üslü sayılar sorularında oluyor değil mi? Sayımızı onun kuvveti şeklinde yazmaya çalışıp kaç basamaklı olduğunu bulabiliyoruz. Lakin bu sorumuzda onun kuvveti şeklinde yazamıyoruz bu sayıları. O zaman neyi kullanmamız lazım? Logaritmayı kullanmamız lazım. Neden logaritmayı kullanmamız lazım? Şimdi şöyle düşünün. Yani bu yaklaşık onun kaçıncı kuvvetidir diye bakmamız lazım. Onu bakmamız için de logaritmayı kullanmamız lazım. Neden logaritmayı? Onu tekrar gösterelim neden logaritma olduğunu. Şimdi logaritma mesela 10 tabanında 100 nedir? Değil mi? 2'dir. Yani 2 tane 0 var demek bu. Ama bu kaç basamaklı demek? 2 çıkınca 3 basamaklı demek. Mesela logaritma 10 tabanında 1000 nedir? 10 üzeri 3 olduğu için 3'tür. 3'tür. Kaç basamaklıdır ama? 4 basamaklıdır. Yani bu logaritma ne? Ama mesela şimdi 100 ya mesela bu. Aradaki bir sayı nasıl yapacağız? Önce onu söyleyelim. Logaritma 10 tabanında diyelim. 100 değil, 1000 değil, 100 ile 1000 arasında bir şey. 254 mesela. Şimdi bu nedir? 2 değildir. 2 olsa 100 olurdu değil mi? Onun bir tam sayı bir kuvveti değil bu 254. 2 olsa 100 olur, 3 olsa 1000 olur. Demek ki bu sayının sonucu, bu sayımız 2 ile 3 arasında bir sayı. Doğru mu? 2 ile 3 arasında bir sayı. İşte 2 ile 3 arasında bir sayı olması demek bize şunu gösteriyor. 2 ile 3 arasındaysa bu sayı 3 basamaklıdır. Gördüğünüz gibi 3 basamaklı. Yani logaritma 10 tabanının sonucu n ile n eşittir n artı 1 arasındaysa arkadaşlar şuradaki sayı Küsuratlı bir sayı olacak buradaki sayı. N ile n artı 1 arasındaysa, yani bu A dediğim şey logaritma 10 tabanında işte bir sayımız. Mesela kim? İşte 254 gibi bir sayı. Bunun sonucu da A. Bu A ise ve bu N ile N artı 1 arasındaysa, burada bir sayı var, bilmiyoruz. Sonucu A çıkıyor. Bu sayının basamak sayısı N artı 1'dir. N artı 1 basamaklıdır. Yani şurada gördüğümüz üzere. 2 çıkınca 3 basamaklı, 3 çıkınca 4 basamaklı. 254, 2 ile 3 arasında bir şey çıkınca yine 3 basamaklı. Evet. Şimdi dolayısıyla o zaman bizim logaritma 10 tabanında 3 üzeri 10'un kaç olduğuna bakmamız lazım. Ki 3 üzeri 10'un kaç basamaklı olduğunu bulalım. O zaman bu ne demek? Onu başa alıyoruz logaritma kuralları gereği. 10 çarpı logaritma 10 tabanında 3. 10'la yazmamıza gerek yok. Log 3 yani. Onu neden yazmıyoruz? Çünkü 10 dediğimiz gibi bizim sayı tabanımız 10 olduğu için 10'luk tabanda işlemler yaptığımız için logaritma 10'u yazmıyoruz. Yani yazmamızın sebebi o. Bir gösterim tarzı. Başka bir şey değil. Bir şey yazmıyorsam o 10'luk tabandadır. Çünkü ben 10'luk tabanı kullanıyorum demektir o. Logaritma 3'ü de bana yaklaşık olarak değerini vermiş. Bunlar yaklaşık değerler tabii ki. Yani logaritma 3 10 üzeri şu 3 10 olsaydı 1 olacaktı. Değil mi? 1 olsaydı 0 olacaktı. Demek ki 1 ile 10 arasında 3 logaritması burada da 1, 0 ile 1 arasında bir sayı olacak. Yani 0,477'ymiş. O zaman 10 ile bunu 0,477'yi çarparsam 4,77 olur. Demek ki bu sayı 3 üzeri 10 sayısı kaç basamaklı? Bunun bir fazlası 4 gördüğüm için burada. Bakın n ile n artı 1 arasındaysa n artı 1 basamaklı demiştik. Yani 5 basamaklı. Şimdi o zaman basamak sayıları madem bunların aynı, logaritma 10 tabanında 2 üzeri n'nin de 4 ile 5 arasında olması lazım. Yani n çarpı logaritma 2'nin 4 ile 5 arasında olması lazım. Logaritma 2'yi de bana burada vermiş mi? Yani n çarpı 0,301'in 5'ten küçük, 4'ten de büyük olması lazım ki 5 basamaklı olsun. O zaman şimdi burada n'yi bulmamız lazım. Yani n kaç olabilirse bu olur diye bakmamız lazım. Yani her tarafı 0,301'e bölmemiz lazım n'yi bulmak için. Yani ya da yaklaşık değer düşünebiliriz. Mesela ne olursa bu 4'ü geçer. Mesela 10 koysam buraya 3 olur değil mi? 4'ü geçemez. İşte 11 koysam, 12 koysam, 13 koysam. Mesela 14 koyduğum zaman ne olur? Burada bir çarpalım. Mesela 301 çarpı 14.
Yani yaklaşık 0,3 aslında. 14 ile çarparsam ne olur? Bakın 42 gibi bir şey olur değil mi? Yani şu 1'i de dahil etmezsek 42 bir şey gibi bir şey olur. Yani demek ki 13 koysam ama 39 gibi bir şey olur. 4'ü geçemez. Yani o zaman bu en az 14 olabilir ne? 15 olabilir. 16 koyduğum zaman 48 gibi bir şey olur. Ama 15, 17 koyarsam 51. 5'i geçer. Demek ki ne? 14, 15 ve 16 olursa bu sayı 5 basamaklıymış. Yani bunun basamak sayısıyla aynıymış. Yani ne? 14, 15 ya da 16 olabilir. Yani 2 üzeri 14, 2 üzeri 15 ve 2 üzeri 16'nın basamak sayısı 3 üzeri 10'un basamak sayısıyla aynı demek oluyor bu sonuç.